Felix'in kendisini kutluyoruz diyelim. Galatasaray'a geçiyoruz. Gelelim bizim topraklara.
Özlemiştik.
Evet, Galatasaray'da sabah dava şoku yaşandı. Sayın Ünal Aysal ve ekibi tabii ki dava şokuyla karşı karşıya kaldı. Neden dava açıldı? Savcı neye dayanarak dava açılmasına karar verdi? Şimdi bu haberimizi bir hatırlayalım. Sonra telefon bağlantılarını birbirine alalım.
Galatasaray'a bugün şok bir haber geldi. Sarı Kırmızılı Kulübün Başkanı Ünal Aysal ve halka açık şirket konumundaki Galatasaray Sportif AŞ yöneticileri hakkında nitelikli dolandırıcılık ve manipülasyon suçlamasıyla soruşturma açıldı. Suç duyurusunda bulunan küçük hissedarlardan biri olan avukat Neclan Yıldız, 14 Mayıs 2011 tarihinde Aysal yönetimi göreve geldiğinde hisselerin değerinin 430 lira seviyesinde olduğunu, geçen sürede 180 liraya kadar gerilediğini ifade ederek, Başkan Aysal 9 Temmuz 2011 tarihli genel kurulda biz hisse satışını katiyetle önermiyoruz, sadece repo işlemini planlıyoruz dedi. Ama bu açıklamaya rağmen 800 bin adet hisse satışı yapıldı. Spor Kulübü'nün Galatasaray Sportif AŞ'deki hissesi %83.38'den %55.03'e düştü. 26 Ağustos 12 Aralık tarihleri arasındaki 4 aylık dönemde 802.456 adet hisse satışı yapıldı. Bu satıştan da 168 milyon lira gelir elde edildi. Bu denli büyük oranda hissenin halka satışı piyasada biz küçük yatırımcıların elinde bulunan senetlerin değerini 400 lira civarlarından 180 lira civarlarına kadar düşürmüştür dedi. Avukat Yıldız suç duyurusu dilekçesinde sermaye artırımı sonrasında büyük zarara uğradıklarını belirterek Ünal Aysal hakkında nitelikli dolandırıcılık ve şirket veya kooperatifler hakkında yanlış bilgi suçlarından ötürü kamu davası açılmasını talep etti. Yıldız ve diğer yatırımcıların talepleri kabul görürken 2012'ye 227 sayılı davada ilk duruşma tarihi olarak 20 Kasım belirlendi. Mahkeme ayrıca alınan kararın şirket tarafından açıklanmasını da istedi.
Tamamı küçük yatırımcıdan oluşan 15'e yakın kişi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında Başkan Ünal Aysal ve Galatasaray Sportif AŞ yöneticileri hakkında nitelikli dolandırıcılık ve manipülasyon suçlamasıyla başvuruda bulundu. Başsavcılık makamı da bununla ilgili savcıları ayrı ayrı görevlendirdi ve Cumhuriyet Savcısı Mesut Erdinç Bayan'ın yürüttüğü soruşturma dosyasında yer alan belgelere göre de davanın açılmasına karar verildi. Ellerindeki paranın pula döndüğünü belirtiyor küçük yatırımcı ve ciddi anlamda zarara uğratıldığını, bir ev, önemli bir araba alacak durumda olan kişi, küçük yatırımcı, İstanbul'un iyi bir yerinde ev alabilecek küçük yatırımcı bu paranın Ünal Aysal'ın şahsi Galatasaray Kulübü için mi kullanılıp kullanılmadığını da bilmediklerini ve Ünal Aysal'ın keyfe keder hareketleri neticesinde zarara uğratıldıklarını düşünüyor. Tabii bu ağır suçlamalar Ünal Bey'i de derinden sarsmış. Süleyman Rodop da yayına girmeden önce kendisiyle konuşmuştu. O da tabii ki bu konuyla ilgili Sedat Doğan, Avukat Sedat Doğan'ı görevlendirdi. Ama öncesinde Galatasaray'ın bir önceki yönetim kurulunda yer alan Taner Aşkın'a dönmek istiyorum. Sayın Aşkın, iyi geceler efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Serhat kardeşim. İyi akşamlar stüdyodaki arkadaşlara da iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Siz de Adnan Polat yönetiminin, Adnan Polat Başkanlığı'ndaki yönetim kurulunda göreviniz vardı ve özellikle bu hisse senetleriyle ilgili, Sportif AŞ ile ilgili de çalışmalarınız vardı. Taner Bey, sormak istiyorum. <coughs> Küçük yatırımcı haklı mı? Ünal Aysal yönetiminin bu anlamda yanlış bir hareketi oldu mu? Yani gayri ahlaki davranışlar içinde bulundular mı?
Evet, ben hemen şöyle yani biliyorsunuz bugün itibariyle bu konu yargıya intikal etmiş oldu. Bunun üzerinde çok fazla yorum yapmanın doğru olduğuna inanmıyorum. Ama şu kadarını hemen söylememde fayda var müsaadenizle. Açık açık bir olay var ortada. Burada Galatasaray yönetiminin ve Sayın Aysal'ın, Sayın Başkan'ın yapmış olduğu kanuni açıdan herhangi bir kriz yok. Herhangi bir sakınca da yok. Bugün SPK'nın mevcut prosedürü, mevcut kanunları bu işlemin yapılmasına müsaade ediyor. Kaldı ki Galatasaray Yönetim Kurulu Sayın Başkanı da bu müsaadeleri alarak yola çıkmıştır. Ha, burada ne var? İşin etik tarafı var. Onu ayrı konuşmak lazım. Ama şöyle söyleyeyim. Küçük yatırımcı burada bir yara almış mıdır? Muhakkak ki almıştır. Doğrudur. Ama işin kanuni açıdan baktığımız noktasında yapılan işlem prosedüre uygundur. Kanuni açıdan şu anda yargıya intikal etmiş. O kısmını yargı bir şekilde değerlendirecek ama diğer hususta başka şeyler söylemek tabii ki mümkün.
Yani kanuni olarak uygunsa demek ki Sayın Aysal ve yönetimi bu işten bir şekilde hukuk çerçevesi içinde aktaracaklar o zaman.
Valla Serhat kardeşim ben net şunu söyleyeyim. Bir hukukçu değilim ama bu konuda da mahkeme adına da bir şey söyleyemem. Bu bir yargıya intikal etmiş olay.
Peki, o zaman soru cevap şeklinde gidelim. Sizin bıraktığınız dönemde Sayın Adnan Polat yönetimi bıraktığı dönemde bugünkü arasında hisse senetlerinde ne gibi oynamalar oldu? Ne gibi değer farkı eksi veya artı yönde oldu?
Şimdi bakın ben hemen onu belirteyim size. Bu işin başlangıcı Temmuz 2011 tarihine dayanıyor. O tarihte yönetim kurulu genel kuruldan bir yetki istedi. Ve burada hisse senetlerinin rehin edileceği, rehin edilmek kaydıyla bir takım imkanlar sağlanacağı söylendi. Sonradan bu iş bir şekilde satışa döndü. O noktadan itibaren, o günden itibaren bu konuda hassasiyetle üzerinde duran insanlardan bir tanesi benim. Her fırsatta, her yerde mümkün olan en uyarıcı şekilde ikaz etmeye çalıştım. Yani dedim ki burada bir yanlışlık var, bir şeyler oluyor. Mümkün mertebe sahip çıkın, bir yanlışlık herkesi rahatsız edebilir. Nitekim iş o noktaya geldi. Biz bıraktığımızda demeyelim de, biz yönetimden ayrıldığımızda doğrusunu isterseniz 420 lira civarında idi bir hisse senedi bedeli karşılığı.
Ne kadardı pardon?
420 lira.
420 lira, evet.
Evet. Bugün ise bakarsanız borsaya göreceksiniz 40 lira.
40 lira.
Bakın Galatasaray hisse senedi sattı. 852 bin tane hisse senedi sattı. Ortalama fiyat olarak 212 lira civarında bir rakam çıkıyor ortaya. Yani 852 bin hissenin toplam satışından elde edilen rakamı böldüğümüz zaman 212 lira bir hisse değeri çıkıyor ortaya. Bu hisse değeri dahi olsa arkadaşlar, yani bu küçük yatırımcıların kaybettiği rakam ortada. Demek ki %50'nin üstünde bir para kaybetmiş bu arkadaşlar. Ha öyle bakarsak, eğer bugün bakarsak bugün hisse senetleri 40 lira. Burada ne var? Şöyle söyleyeyim. Bana göre Galatasaray burada hisse senetlerinin satışında ve sermaye artışında biraz acul davrandı. Mesela birinci artışı yaptı. İkinci artışı hemen akabinde yapmasaydı zannediyorum ki bu arkadaşlarda bu mağduriyet olmayacaktı. Ama hemen arkasından geldiği için tabii bunu yönetim takdir ediyor. Benim buna ihtiyacım vardı, yaptım. Kanuna uyuyor mu? Evet uyuyor. Kanuna uyuyor da işte uymadığı bazı yerler de var. O da insanların mağdur olması gibi bir şeyle karşı karşıya çıkıyor. Ha, ben bir şeye iştirak etmiyorum. Onu lütfen hemen altını çizerek söyleyeyim. Bu paralar hiçbir yerde kayıp falan değil. Bu paralar Galatasaray'ın hesaplarında gözüküyor. Bunları yani oraya buraya kaydı falan diye bakamayız. Öyle bir tereddütümüz yok asla. Zaten o hesapları da kaç gün önce net ve açık bir şekilde gerek şirketin murakipleri, gerek kulübün murakipleri, gerekse yönetim kurulu, divan kurulunda ciddi bir şekilde açıkladılar. Bu zaten SPK'nın da zorunlu olarak ortaya koymuş olduğu bir prosedür. Bu açıdan hemen ben söylemeliyim. Bugün arkadaşlar elindeki hisse senetlerinin değeri sadece ve sadece 40 lira 42 lira.
420 liradan 400 civarı diyelim. 40 liraya gelen bir hisse senedi var. Yani diyorsunuz ki kanuna aykırı bir şey yok ama burada etik olmayan bir davranış mı var diyorsunuz?
Şimdi ben onu da isterseniz şöyle izah etmeye çalışayım. Tabii her kanuna uyan her şey yapılır mı yapılmaz mı? Şimdi bakın ben hemen şunu da söyleyeyim. Örnekleri var. Örnekleri var. Mesela diğer büyük kurum ve kuruluşlar bu şekilde hareket etmişler. Bunu sermaye piyasasında baktığınızda da görebilirsiniz. Ama biz Galatasaray olarak bir ticari şirketten daha ziyade gönül bağına bağlı taraftarı olan ve gönülden bağlanmış insanların bir topluluğuyuz. Yani bir yerde şöyle söyleyeyim, toplumda bir yeri olan sadece ticari gayeyle kurulmuş bir şey değil. Zaten bizim tüzüğümüzün birinci maddesini açarsanız ticaret falan diye bir şey yok orada. Yani ticaret diye bir şey yok. Spor yapmak için kurulmuş bir kulüp, onun içerisinde teşekkül etmiş bir şirket var. Şirketin idaresi şu anda şirketi yönetenlerde. İşin enteresan tarafını söyleyeyim bakın. Yani şöyle Galatasaray Spor Kulübü veya diğer spor kulüpleri dernekler yasasıyla yönetildikleri sürece her türlü manipülasyon olmak durumunda, manipülasyon demeyeyim belki tabir yanlış oldu ama her türlü sakatlık olabilir. Siz dernekler masasıyla bir anonim şirketi yönetemezsiniz. Kim? Anonim şirketteki yöneticiler Galatasaray Spor Kulübü'nün yönetim kurulundaki insanlar. Yani oradaki insanı bu tarafta farklı bir sağlayabilir misiniz? Öyle bir şey olamaz. Yani
Peki sorulara geçmek istiyorum. Var mı Kayışın Dost'un özellikle ilgilendiren bir konu?
Yok, ben kendi yorumumu yapacağım, biliyorum yani.